Son seçim anketinde A K P'nin kalesinde Erdoğan'ı şok edecek anket. Erken seçim olmazsa iki bin yirmi üçte yapılması planlanan seçim için partiler çalışmalarına hız verdi. Anket şirketleri de vatandaşın nabzını daha yakından tutmak için seçim anketi çalışmalarına aralıksız devam ediyor. Bu doğrultuda son Mart ayı anket çalışmasını Sandık Analiz kamuoyuna duyurdu. Sandık Analiz tarafından yapılan son seçim anketinde Marmara bölgesi illerinin partilere olan tutumu ortaya koyuldu. Son seçim anketindeki en dikkat çeken husus ise Sakarya'dan AK Parti'ye çıkacak oy oranı oldu. otuz bir Mart iki bin on dokuzda gerçekleştirilen mahalli idareler genel seçimlerinde yüzde altmış beş gibi oldukça yüksek bir oy alan AK Parti'nin son seçim anketinde bu ilde alacağı oy yüzde otuz dokuz nokta altmış altı olarak görüldü. Ankette A K P'nin en çok oy alacağı il yaşanan oy kaybına rağmen yine Sakarya olduğu gösterilirken diğer illerin birçoğunda yüzde yirmi dokuzun altında kaldığı görüldü. Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayalım.